Bu videoda motor bloğu nasıl boyanır, neler yapılması gerekir, hangi etaplar izlenir, bunların hepsini tek tek anlatmaya çalışacağız. Bir önceki videoları seyredenler motor bloğu ile ilgili planlarımızı zaten biliyor. Ne yapmak istediğimizi biliyor. Arabamızı sekiz yüz beygire çıkarmaya çalışıyoruz. Onun için rektifeye soktuk. E, parçaların hepsini söktük, temizledik. E, hatta motor bloklarını geçen gün e, silmeye gönderdik. Şu anda dört dörtlük olarak yerinde duruyor. Ama öncesinde e, arabaya takmadan önce motor bloğunu boyamak istiyoruz. E, niye? En azından rektifeye girdiği bir şeyler yapıldığı e, görülsün diye. Şimdi motor bloğunu boyamak performansı arttırır mı? Hayır, tabii ki arttırmaz. Yani bir faydası yok. Sadece göze hoş gelecektir. Kiri, pası biraz daha az tutacaktır. Çünkü e, boyayıp verniklediğimiz zaman e, yağ akıntıları, tozlar, kirleri bir yıkadığımız zaman e, temizlenmesi çok daha kolay olacak. Bize tek avantajı bu. Onun dışında hiçbir e, performansı etkileyecek bir yanı yok. Erken soğutmaz, ısıtmaz, bir şeyler yapmaz yani. E, boyalar genelde e, seramik katkılıdır. Yani serttir. Boyadıktan sonra e, kırılma ihtimali yüksektir eğer herhangi bir yere takacak olursak. E, bize dezavantajı ne olur? Dezavantajı da eğer ki boyayı tam böyle yerinde yapamazsak, tam dört dörtlük harfiyen yapamazsak erken kalkacaktır. Yani normal sıradan bir boyalarla da bu işi yapamayız. Bu iş için özel boyalar var. Yüksek sıcaklıklara dayanan boyalar var. O boyalarla yapmamız gerekiyor. Yani motor için uygun olan. Bu boyalar da normalde e, motor sıcaklığımız yüz dereceyi zaten bulmaz. Ama kullandığımız boya e, iki yüz iki yüz altmış derece, üç yüz dereceye kadar dayanıklı boyalar olduğu için ısıyla alakalı bir e, sorun yaratmayacaktır. Ama egzoz kısmı e, daha farklı boyalar ister. Niye? Çünkü çok daha yüksek sıcaklıklarda maruz kaldığı için, sıcaklıklarda olduğu için e, onu boyarken farklı boyalar seçmemiz gerekiyor. bin dereceye kadar çıkabilir sıcaklıkları. Onun için ona göre boyalar seçmemiz gerekiyor. Şimdi motor bloğumuzun eski halini görüyorsunuz. Yani kir, pas içerisinde, her yeri perişan, yağ içerisinde. Şimdi bunu bu şekilde tekrar e, arabaya takmak bize pek mantıklı gelmiyor. Yani hazır sökmüşüz, hazır parçalamışız. Bütün her şeyini yenilemek istedik. Şimdi ilk başta yapmamız gereken motor bloğu üzerindeki bütün yağdan ve kirden kurtulmak. Bunun için de önce sıcak suyla yıkayabiliyorsak sıcak suyla, yoksa soğuk suyla da e, kompresör yardımıyla üzerindeki bütün yağların hepsini temizleyeceğiz.
Evet, kompresörle yıkadıktan sonra da artık e, üzerinde yağ tortuları kompresörle çıkacak durumda değil. En azından belki değildi. Yani kolay kolay çıkacak gibi de durmuyordu. Onun için de e, alüminyumlar için e, uygun motor bloğunu yıkamak için veya herhangi bir alüminyonu e, yıkamak için spreyler var. Bu spreyleri üzerine e, sıktığımız zaman o yağları akıtacaktır. Ama dikkat edilmesi gereken konu ne? E, eğer ki bu yağ çözücüler fazladan üzerinde kalırsa, yani beş dakikanın üzerinde e, blok üzerinde kalırsa bloğa zarar verebilir, e, kabarcıklar oluşturabilir. Yani o yüzden sürdükten, uyguladıktan beş dakika sonra hemen yıkamaya tekrar geçmemiz gerekiyor. Evet, yıkama işlemimiz bitti. Hiçbir e, sorun görmüyoruz. En azından fazladan yağ tortuları görmüyoruz. Ama bu bitti anlamına gelmiyor. Yani yağ tortusu mutlaka üzerinde kalacaktır. Bunu gidermek için de e, üzerini kuruttuktan sonra tel fırçalarla girilmesi gereken bütün detayların hepsine aralı. Çünkü motor blokları düz bir parça değil. Her tarafı e, parçalı, her tarafı içerisine giren yerler. Şu bölgelerin hepsini e, tel fırçayla, drille iyi bir temizleyeceğiz. Tamamen hepsinden kurtulacağız. Bütün her tarafını kurutacağız. Kuruttuktan sonra da e, gel, boyanın gelmesini istemediğimiz özellikle iki parçanın birleşim yerleri, şöyle parlak olan yüzeylerin hepsini komple bantla kaplayacağız. Hiçbir şekilde içerisine boya girmesini istemiyoruz. Şimdi ben sadece bir blok üzerinde göstereceğim. Hepsini tek tek göstermeye gerek yok. Hepsi zaten aynı yolu izleyecek.
Evet, bantlama işlemimiz de bitti. Şimdi sıra astar boya zamanında. Astar boyayı uygularken de yakın mesafeden uygulamamaya dikkat edeceğiz. Yani uzaktan ve püskürte püskürte, yani parça parça ata ata. Çünkü niye tek seferde attığımız zaman bunun akma ihtimali çok da yüksek olacaktır. Biraz mesafemizi koruyacağız. Yani normalde yirmi santim istiyorsa siz otuz santime, elli santime çıkıp yukarıdan ne kadar uzaktan vurursak o kadar iyi. Bunların hepsini astar boyayı bitirdikten sonra diğer etaplara geçeceğiz. Evet, ilk kat astarımızı attık ama yeterli değil. Yani birinci kat attık, evet yeter kurtulduk bitti değil. Mutlaka ikinci katı atmamız gerekiyor astar boyada. Çünkü alüminyum üzerindeki tortuları öldürecek, eritecek tek şey varsa o da astar boyamız. Astar boyamız ne kadar sağlıklıysa, ne kadar sağlamsa üstüne atacağımız boya o kadar sağlam motora yapışacaktır. O yüzden ikinci katı da atıyoruz. Evet, astar boyalarımız bitti. Şimdi sıra boya aşamasında. Yine aynı şekilde çok fazla yaklaştırmayın. Uzaktan yüzeysel olarak tekrar ikinci katımızı atacağız. Ve eğer gerekiyorsa, yani çok fazla akıttıysanız kuruduktan sonra, yani birinci kattan sonra üzerine ufak zımparalarla o akıttığınız boyaların hepsini alabilirsiniz. Yok akıtmadıysanız da devam. Üçüncü ve son aşamamız vernik. Boyanın kurumasını en azından bir saat veya iki saat geçmesini bekleyin. Ama çok fazla da beklemeyin. En fazla iki saat. iki saat içerisinde e, elinizi dokundurduğunuz zaman herhangi bir iz yapmıyorsa, parmak izi bırakmıyorsa evet verniğe hazırız demektir. Verniği de yine yaklaştırmıyoruz. Üstüne basa basa söylüyoruz. Her seferinde söylüyoruz. Uzaktan. Uzaktan spreyimizi sıkacağız ve vernik işlemini bitireceğiz. Oldu da akıttık. Yine sıkıntı değil. Zımparayla halledebiliriz.
Evet, bütün aşamaları bitirdik. Her şeyimiz tamam. Boyamız bitti. Tam vernik kurumadan öncesinde yaptığımız bütün e, bantlama işlemlerini üzerinden sökeceğiz. Çünkü niye? En başında söyledim. Seramik, seramik katkılı olduğu için e, eğer ki zaman geçerse kaldırdığımız zaman diğer parçaları da beraber, diğer boya parçalarını da beraberinde alıp gelebilir. O yüzden boya işlemimiz biter bitmez, e, vernik işlemimiz biter bitmez bantların hepsini üzerinden alacağız. Evet, bantları da aldık üzerinden. Şimdi verniğin kuruması için yine hava sıcaklığına bağlı olarak bir saat iki saat kitabı diyor ama siz işinizi sağlam alın, üç saat dört saat bekleyin. Eğer ki e, boyayı beğenmediyseniz, tekrar üstüne boya atacaksanız da yine benim kullandığım e, boyaların üzerinde yazıyor, bir hafta beklemeniz gerekiyor. Yani hemen bitti, ben beğenmedim rengini tekrar değiştirmek istiyorum. Hayır. Bekleyeceksiniz bir hafta, tam kuruduktan sonra zımparalayıp tekrar diğer boyaya geçebilirsiniz. Yani ben bunu yaptım zaman bunda kalacağım diye bir şey yok. Beğenmediyseniz değiştirebilirsiniz. Evet, buraya kadar boya işlemi nasıl yapılması gerekiyorsa bunları anlattık. Umarım yardımcı olmuştur. Şimdi gelelim bizim e, motora. Şimdi normalde e, siz bu videoyu seyrettiğiniz zaman biz büyük ihtimalle çoktan motoru bitirmiş olacağız. Ya da biz öyle ümit ediyoruz. Ama e, ben motor bloklarını silmeye gönderdiğim zaman pistonların ve piston ringleri, piston bilezik diyeyim ben, Türkçesini bilmiyorum. Piston bileziklerinin çok iyi olmadığını e, gördük. Tabii ki yüksek e, kilometredeydi. yüz altmış bin kilometredeydi. Bu bir motor için e, tabii ki yüksek bir şey. Hazır rektife yapmışken onları da değiştirmemiz gerekiyordu. E, biz pistonlarla birlikte satın aldık. Şimdi onun gelmesini bekliyoruz. Eğer onlar gelirse motor bloğumuz hazır demektir. Evet, bu videoluk aktaracaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoda umarım parçalarımız gelmiş olur ve bloğu artık tamamlarız. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmuyoruz.